6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 20 Cevapları Anadol Yayıncılık ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 20 Cevapları Anadol Yayıncılık. Geçmiş yıllardaki fen bilimleri derslerinde dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yaptığını öğrenmiştiniz. Güneşin etrafında dolanma hareketi yapan başka hangi gök cisimlerini biliyorsunuz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, Güneşin etrafında dolanan, kendine küresel bir biçim verecek kadar kütlesi olan ve yörüngesinin yakın çevresini, doğal uyduları dışında, temizlemiş gök cisimlerine gezegen denir. Bilinen 8 gezegen vardır: Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. 6. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 20 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir. Aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.